Ne etmişti? IŞİD değil, Erdoğan'dır. Erdoğan IŞİD'in belindedir. Kim ne diyorsa desin, benim oğlum bu 35 kişinin katili Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Adalet Bakanı. Ben onlara sesleniyorum. Ciğerim yanmış, Rabbil Alem onların da ciğerini yaksın. Onların oğlu da böyle olsun benimki gibi. Bu anneler hepsi de benim gibi. Gene de başımız dik, alnımız açık. Biz barış istiyoruz. Biz kimsenin karısını kaçırmadık. Biz yoksuzluk etmedik. Biz kutulara para koymadık. Biz hiçbir şey Türkiye'ye bir şey yapmadık. Biz barış istedik. Bütün Türkiye, bütün insanları. Değil ki ben oğlum tek. Herkes benim oğlumdur. Herkes benim babamdır. Herkes benim annemdir. Bu ülke barış istiyor. Bu ülke barışa susanmış. Bu ülke barışa susanmış. Kan kanla yıkanmıyor. Kan suyla yıkanıyor. Yeterdir, ben onlara sesleniyorum. Bunlar son şehitlerimiz olsun. Hepinize selamlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Şehitler hamdolsun Allah'a. Kimsenin karısını kaçırmadım. Çok teşekkür ederim.
Adınız ne?
Çok sağ olun. Besra Erol. Mücahit Erol'un annesi. Evet.
Kaç çocuğunuz var?
8 tane çocuğum var. 7 yıldır hapisteydi, yeni 3 aydır çıkmıştır. Ne için? Nedir ki bir kelime diliyle ifade vermiş. Benim bir oğlum Batman'da tutukluydu. Bir oğlum dağdadır. Ne için gitmişler? Barış için gitmişler. Zulüm zulümün elinden gitmişler. Sanki bir ekmekleri evinde yoktu. Evinde bir tas çorbası yok muydu? İşte bu zulüm için gitmişler. Biz barış istiyoruz, yeter. Yeterdir. Barış süreci dedik. Nedir ki Erdoğan?
Erdoğan'ın barış süreci işte budur.
Erdoğan ne dedi?
Bu 32 tane katliamdı.
Dedi ne olursa olsun.
104 tane yaralıydı.
Herkes biliyor.
Türk ülkenin vatandaşlarıydı bunlar.
Çiğnez ne
Katil Erdoğan'ın vatandaşlarıydı bunlar.
Bahsi ne olursa olsun Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulmayacak. Ne olursa olsun, işte ne olursa olsun bunlar. Gene de biz başımızı eğmiyoruz. Biz kuzu değiliz. Kesmeye gelmiyoruz. Biz insanız. İnsanlığı savunuyoruz. Hangi dinde insan kesmek var? Hangi dilde insan kesmek var? Nedir ki dilimizle konuşuyoruz? Suçumuz bir odur. Odur ki Allahu Teala dilimizi vermiş, o vermemiş. Biz dilimizi pazarlardan almamışız. Biz dilimizi Allahu Teala bize vermiş. Allahu Teala diyor ki ben verdiğim şeyi kim inkar ederse o Müslüman değil. Benim